Arkadaşlar, Emr Garage'dan herkese merhaba. Yine çok güzel bir montajla karşınızdayız. Aracımız 2012 model BMW X3 F25 kasa olarak geçiyor. Takmış olduğumuz cihaz arkadaşlar MyWay marka 10.0 işletim sistemine sahip Android multimedya cihazı. Cihazımız aracımıza tam uyumlu. Montaj yaparken elektronik veya plastik aksama kesinlikle müdahale etmiyoruz. Orijinal soketlerine birebir montaj yapılıyor. Ve orijinal teybimizle direkt bağlantılı bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Yine bunun haricinde arabamızda orijinal kamera varsa destekliyor. Eğer kamera yoksa ekstradan kamera da ilave edebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi cihazımızın kullanımına geçelim. Öncelikle kameradan başlayalım. Aracımızda orijinal kamera var. Orijinal kameramız hem bizim menümüzde, yani hem Android menüde hem de arabanın kendi menüsünde aktif çalışmaya devam ediyor. Vites R konumunu aldığımız zaman görmüş olduğunuz gibi kameramız açılıyor. Yine direksiyon yönlendirme işaretlerimiz, park sensörümüz, her şeyimiz sağlıklı çalışıyor. Geriden çıktığımız zaman da arkadaşlar kalmış olduğumuz menüye geri dönüş yapıyor. Direksiyon kumandamızı kullanabiliyoruz. Bizim menümüzde joystick'imizi kullanabiliyoruz görmüş olduğunuz gibi. Arabanın orijinal menüsüne geçmek istersek ana menü üzerinden araba bilgisine gelip joystick'le tıklamamız yeterli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Arabanın kendi orijinal menüsü aynı şekilde yine ekranımıza yansıyor. Tüm konfigürasyon ayarları, araç BMW hizmetleri, araç bilgileri, kendi aracın orijinal Bluetooth'u, USB'si, radyosu, bunların hepsini bu menüden yine kullanmaya devam ediyoruz. Bizim menümüze geçmek istersek de öncelikle CD Multimedia'dan AUX'u alıyoruz. Daha sonrasında da joystick tuşu üzerindeki menüye, daha doğrusu joystick'in üzerindeki menü tuşuna 2-3 saniye basılı tutuyoruz. Ve gördüğünüz gibi bizim menümüze geçiş yapıyor. Bizim menümüzde dashboard'umuz var. Arabanın dijital ortamda kilometre saatini ve sağ taraftaki kadranını görebiliyoruz. Şu an arabamız çalışıyor. Seyir halinde de burada yine sol tarafta kilometre hızımızı da veriyor arkadaşlar. Bunda renk seçeneklerimiz de var. 7 ayrı renk seçeneğimiz var kendi zevkimize göre. Çıkmak istersek de yine joystick üzerinden back yapabiliriz veyahut da ekrandan geri dönüş tuşuna basabiliriz. Navigasyonumuz var. Cihazda iki ayrı navigasyon var. Birincisi şu an açmış olduğum internetsiz kullanılan iGo. Bunda herhangi bir internet bağlantısına gerek yok arkadaşlar. Kullanımı da çok basit. Sağ alt köşeye tıklıyoruz. Pardon.
Yeni rota diyoruz. Gideceğimiz yerin açık adresini yazmamız gerekiyor. Veyahut da seçili adresimiz varsa üzerine bir defa tıklıyoruz arkadaşlar. Hedef olarak seç dediğimiz zaman rota hesaplıyor. Rota hesaplamasından sonra navigasyonu başlat diyoruz. Ve cihaz bizi istediğimiz yere hem görsel hem de sesli yönlendirerek götürüyor. Çıkmak istersek de yine bu dört sağ alt köşeye basıp en alttan çıkış yapmamız yeterli. Bluetooth'umuz var. Telefonumuzun Android veya iPhone olması fark etmiyor. Kablosuz bir şekilde Bluetooth eşleştirmesi yaptıktan sonra artık telefon görüşmelerimizi cihaz üzerinden yapabiliyoruz. Sol tarafta ufak penceremiz açılıyor. Burada rehberimizi görebiliriz. Çağrı geçmişini görebiliriz. Veyahut da BT müzik özelliğimiz var. BT müzik özelliği sayesinde telefonun üzerinde izlediğimiz videoların veya dinlemiş olduğumuz müziklerin sesini arabaya aktarabiliriz arkadaşlar. Cihazda rehberimizi de paylaşabiliyoruz. Tekrar geri geldim. Bir sonraki menümüz müzik menüsü. Cihazın kendi hafızasına müzik atabiliriz. Şu an demo müzikleri dinliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yine joystickle parça seçebiliyorum. İstersem dokunmatikle de parça seçebilirim. Sardırma yapabiliyorum ekran üzerinden. Tekrar geri geldim. Bir sonraki menüm video menüsü. Cihazımızın 1920'ye 800 çözünürlüğü var. Yani Full HD bir cihaz. Ekran kalitemiz IPS. Şu an gün ışığındayız ve netliği görüyorsunuz. Gün ışığında bile gayet güzel bir görüntü alıyoruz. Arabanın kendi orijinal ekranından bile daha net bir görüntüsü var arkadaşlar. Yine burada da istersek elimizle sardırma yapabiliyoruz. Veyahut da bir geri geldik. Parça değiştirebiliriz arkadaşlar. Parça üzerine yine sardırma yapabiliriz. Tam ekran yapabiliriz. Şu an cihazın kendi dahili hafızasındaki demo videosunu izliyoruz. İstersek torpidoya takmış olduğumuz iki ayrı USB girişimiz var. Bu USB girişleri üzerinden flash disk, hard disk bağlayıp bunların içindeki video müzikleri de cihaz üzerinden oynatabiliriz. Tekrar geri geldim arkadaşlar. Sol tarafta ayarlar bölümümüz var. Buraya geçmek için joystick'i bir defa sola vurmamız gerekiyor. Ayarlar bölümüne geldik. Ayarlar bölümünde en çok kullanacağımız internet bağlantısı. Onun için Android'e tıklıyorum. Abi internete geliyorum arkadaşlar. Cihazıma arama yapıyor. Bulmuş olduğu ağlardan, daha doğrusu şöyle yapayım. İnternetimizi açtık. Ağ arama yapıyor hızlı bir şekilde. Bulmuş olduğu ağlardan hangisine bağlanacaksam üzerine bir defa tıklayıp şifremi giriyorum. Şifremi girdikten sonra cihazım internete bağlanmış oluyor. İnternete bağlandıktan sonra da arkadaşlar burada en altta şöyle göstereyim. Ana menüye geldik. Bakın en altta Apps, yani tüm uygulamaların olduğu bölüm var. Cihazın içindeki tüm uygulamaları görebilirim. Şu an CarPlay'imiz açık. Onun için CarPlay'e geçtim. Apps'e tekrar geldik arkadaşlar. Play Store'umuz var. Play Store'dan uygulama indirebiliriz. Buradaki uygulamalar haricinde Netflix, Spotify tarzı uygulamalar olabilir. Google haritalarımız var. Yine internet üzerinden kullanmış olduğumuz navigasyon programımız. Google Chrome'umuz var arkadaşlar. Yine burada gezinti yapabiliyoruz internet üzerinden. Sesli aramamız var. Yine Google'un uygulaması.
Google'ımız var, az önce zaten Google Chrome'la aynı. S dosya yöneticimiz var arkadaşlar. Burada cihazın içine yüklemiş olduğumuz, kendi hafızasına yüklemiş olduğumuz video, müzik ve uygulamaları kontrol edebiliyoruz. Mobil özelliğimiz var. Burada cihazımızın CarPlay'i arkadaşlar. Tıkladığımız zaman eğer telefonumuz iPhone'sa görmüş olduğunuz gibi cihazımız CarPlay'e geçiyor. Çok avantajlı bir menü. Haritalarımızı direkt atıyor. Çalınan listemizi atıyor. Daha sonrasında müziklerimizi atıyor. Direkt burada görebiliyoruz. Kablosuz bağlantı yapıyor Bluetooth üzerinden. iPhone'un bize sağlamış olduğu ayarlar var. Bunları kontrol edebiliyoruz. Bir sonraki sayfamıza geçtik. WhatsApp'ımız var. Misal veriyorum, arkadaşınız bir konum yolladı. Direkt WhatsApp üzerinden yollamış olduğu konuma araba teybinden, yani telefonu cebinizden çıkarmadan gidebiliyorsunuz. Eğer ana menüye geçmek istersek de burada arabaya bir defa tıklamamız yeterli arkadaşlar. Tekrar uygulamalar bölümüne geldik. Easy Connect özelliği var. Bu ekran paylaşımı. Cihazımızın ekranını yansıtabiliyoruz ama CarPlay olduğu için bunun bence bir ehemmiyeti yok. Mobil TV özelliği var. 200'e yakın televizyon kanalı seyredebiliriz bu özellik sayesinde arkadaşlar. Yine internet üzerinden. Yandex navigasyonumuz var. Bu da internette kullanılan bir navigasyon programı. YouTube'umuz var. Yine YouTube'dan da video seyredebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar cihazımızın kullanımı kısaca bu şekilde. Siz de arabanızda bu tarz multimedya keyfi sürmek isterseniz mutlaka Emr Garage'la iletişime geçin. Cihazlarımızın teknik özelliklerini emrgarage.com.tr sitesinden ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.